Futbol adına son derece ideal bir hava var. Bu güzel günde oynanacak mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Bu maçta rekabetin ve pozitif futbolun ön planda olmasını diliyoruz. Real Madrid, Real Madrid'le karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Dzeko için şut şansı. Hala tehlike yaratabilir. Ve gol! Bu kadar erken bir golü onlar da beklemiyordu. Cruyff. Reece James. Real Madrid rakip yarı sahada çoğalıyor. Yerinde bir kararla bu Zaha'yla gol mü geliyor? Top direğe çarptı ama çıkmadı, fırsat anı. Rakip yarı sahada topu kazanıyor. Ve top ağlarda gol! Real Madrid'in bu golüyle fark ikiye çıkıyor. Büyük bir sevinç yaşıyorlar. Ani hücum şansı. Hala şansı var. Neredeyse kalenin dibinden plase vurdu ama inanılmaz kaçırdı. Bu mesafeden isabetsiz vurduğu için kendisine kızıyor olmalı. Uzaktan şansını denese de kaleciyi avlayamadı. Kevin De Bruyne topu kaybetti. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Ani bir atak fırsatı. Ve farkı üçe çıkaran gol geliyor. Çok formdalar. Duracak gibi değiller. Cruyff. Ibarbo işte bir kontra şansı. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırdı. Önemli bir fırsatı kaçırdılar. Devre arasına kısa bir süre kaldı ve Real Madrid'in büyük bir üstünlüğü bulunuyor.
Müthiş bir ilk yarı performansı izledik. Oyun planlarını en iyi şekilde uyguladıklarını ve ileride yarattıkları fırsatları keskin bir bitiricilikle değerlendirdiklerini gördük. Bakalım ikinci yarıda bu performanslarına devam edebilecekler mi?
Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor.
Hakem ikinci yarıyı başlatıyor. Farklı bir şekilde mağlup durumda olan Real Madrid. Bakalım bu yarıda ne yapacak? Ani bir atak fırsatı doğuyor. Tehlike geçmiş değil. Gol! Fark giderek açılıyor ve bu golle dörde çıkıyor. Ibarbo topla buluştu. Top kaleye düşürebilir. Üçüncü bölgede etkili bir müdahale. Top ağlarda gol! Bir gol daha geliyor. Fark tarihi bir noktaya doğru gidiyor.
Evet, önde basmalarının karşılığını nasıl aldıklarını tekrar görüyoruz. Topu hızlıca...
Şimdi çok önemli bir fırsat yakaladı. Ve top ağlarla buluştu.
İşte golü tekrar izliyoruz. Temiz bir son vuruş olsa da ön alanda yaptıkları baskının goldeki payı çok büyük.
Şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Tehlike geçmedi. Ve top ağlarda gol! Mbappe. Cruyff. Dzeko topu kazandı. Bir anda atak fırsatı yakaladı. Hala vurabilir. Ve top üst direkten dönüyor. Ve top direkten döndükten sonra kalecinin kontrolünde.
Kaleci için şanslı bir an. Direkt golü engelledi ve kaleciye yardım etti.
Real Madrid şimdi topu kapıyor. Maçın normal süresinde son on dakikaya giriyoruz. Ve yardımcı hakem ofsaytı tespit ediyor. Ve topu uzaklaştırıyor. Maçın son düdüğüne çok az kaldı. Real Madrid için işler yolunda. Farklı şekilde öndeler.
Yani bu performansı anlatmaya kelimeler yetmez. Bugün
Şimdi topu hızlı ileri taşıyor. Şut çekme fırsatı devam ediyor. Ve top ağlara gitti.
şimdi golü bir kez daha izleyelim. Çok
Ve maç bu düdükle sona eriyor.